Mucize'nin bugünkü durumu şu şekilde. Ve bugün biraz daha Mucize iyi demek isterdim ama maalesef bugün Mucize iyi değil. Bayağı böyle yürüyemiyor, yemek yemekte zorlanıyor. Şimdi Mucize şunu veriyoruz. Multivitamin. Bir tane daha ilaç sipariş ettik. O şu an henüz gelmedi. Yolda, inşallah gelir. Onu kullananlar var. İyileşen civcivler falan olduğunu gördük. İnşallah bizde de öyle olur. Yani üf, Mucize bizi gerçekten üzdü yani. Mucize'nin böyle olması. Mucize. İnşallah iyi olacaksın. Bakın siz de görüyorsunuz, Mucize bugün bayağı yani bir şey yemekte bile zorlanıyor. Yürüyemiyor, duramıyor.